İpsala ilçesinde yaklaşık üç yüz elli dönüm alana kurulacak organize sanayi bölgesi hakkında toplantı düzenlendi. Toplantıda konuşan Edirne Valisi Yunus Sezer, organize sanayi bölgesinin temelini önümüzdeki ay atmayı hedeflediklerini ifade etti. Vali Sezer ayrıca kurulacak organize sanayi bölgelerin tarıma ve çevreye duyarlı olacağının da altını çizdi.
Son iki ay içerisinde bir bizim Süloğlu'nda bulunan organize sanayi bölgemizi yaklaşık bin beş yüz metre kare genişlettik. İmar planları onaylandı. Orada da adeta yeni bir organize sanayi kuruyoruz ve altyapıya başlayacağız çok yakın bir süre içerisinde. İkincisi, bugün burada İpsala'dayız. İpsala'da da bu süreç çok hızlı ilerledi ve burada da altyapı çalışmaları arkadaşlar tekliflerini aldılar ve hızlı bir şekilde o da başlayacak. Önümüzdeki bir ay içerisinde inşallah buranın da temelini atacağız. Üçüncü bir konu Keşan. Keşan'da da müthiş bir heyecan var. Orada da yanlış hatırlamıyorsam doksan altı parsellik bir alanımız var ve genişle alan, genişleme alanıyla beraber büyük bir potansiyeli barındırıyor. İnşallah önümüzdeki hafta benzer bir programı da Keşan'da yapmayı temenni ediyoruz. Çünkü orada da süreçleri tamamladık ve işin sonuna geldik. Ve dördüncü aşamamızda Uzunköprü. Uzunköprü'de inşallah dördüncü bir organize sanayi bölgesinde Uzunköprü'de bu süreci de kısa sürece İpsala gibi tamamlamış olacağız. Biz tarım şehriyiz. Tarıma dayalı sanayiye öncelik vereceğiz. Bu konuda yatırım yapmak isteyen sanayicilerimiz bizim önceliğimiz olacak ki şu anda İpsala'da bu süreç bu şekilde devam ediyor. Bizim yeşil sanayi dediğimiz, çevreye duyarlı sanayi dediğimiz sanayi tesislerin burada kurulmalı, kurulmaları için tercihlerimizi ondan yana kullanacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Buraya gelecek olan bütün sanayi kurumları çevreye duyarlı olacaklar ve çevreyi kirletmeyecekler. Buna göre bir yapılanmaya gidiyoruz. Sadece burada değil, aynı şekilde Keşan'da da, Uzunköprü'de de bunu öncelikleyeceğimizi belirtmek istiyorum.